Bekliyoruz heyecanla. Gençler için güzel bir şey olduğunu düşünüyoruz. Eğlenceli buluyoruz.
Çok güzel geçiyor. Çok eğleniyorum. Yani tüm sevdiklerime buradan kalbimi gönderiyorum.
Bütün gençlerin böyle bir şeye ihtiyacı var. Özellikle üniversitelerin.
Bizim üniversite son senemiz. Son sene denk geldiğimiz için çok mutluyuz.
Yani belediyenin böyle imkanları arttırması güzel bir şey. Bayağı bir iyi bir başkan. Çünkü gençler için bayağı bir şey yapıyor.
Başkanımızı seviyoruz.